Otoyol ve köprülerin özelleştirilmesine tepkiler devam ediyor. İşçi Partisi'nden tepki geldi bugün. İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Esinoğlu, otoyol ve köprülerin sekiz yıllık geliri karşılığında holdinglere peşkeş çekildiğini belirtti. Özelleştirme işsizliktir diyen Esinoğlu, sendikalara da harekete geçme çağrısı yaptı.
Türk halkının vergileriyle meydana getirdiği mülküne dışarıdan ortaklarla beraber büyük sermayenin içerideki sermayeyle birleşip Türk halkına karşı bir saldırısıdır.
A K P Cumhuriyet tarihinin ikinci büyük özelleştirmesini yaptı. Otoyol ve köprüler Koç Ülker grubuna yirmi beş yıllığına satıldı. İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Esinoğlu bu özelleştirmeye sert sözlerle tepki gösterdi.
Devlet yapacak, onlar kasayı koyacaklar köprünün başına, ucuna veyahut da yolun deli dumrul gibi geçenden yirmi akçe, gidenden yirmi akçe. Böyle kolay bir kazanç mekanizması.
Esinoğlu bu özelleştirmenin halka yansıyacak etkilerini tek tek saydı.
Bir defa ülkemiz insanının malına el konuluyor. Ülkemiz insanı her özelleştirmeden sonra işsiz kalıyor. Ülkemiz insanı her özelleştirmeden sonra Türkiye daha fazla borçlanıyor. Yani özelleştirme demek işsizleştirme demektir. Dolayısıyla fakirleştirme demektir.
Özelleştirme işsizliktir diyen Esinoğlu, İşçi Partisi özelleştirmeye karşı mücadeleye devam edecek dedi. Esinoğlu sendikalara da mesaj gönderdi.
Ve bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama sendikalara öne, önemli görevler düşüyor. Oradaki işçilerin şimdi yüzde otuzu falan işten çıkarılacak.